Gülben Ergen Adıyaman'da bir etkinliğe katıldı. Vatandaşlarla halay çeken Ergen yanındaki kişinin tesettürlü olduğunu görünce elini bıraktı. İşte bunların anlayışı bu değerli arkadaşlar. Bunlar bizden değil.
Cumhur İttifakı ortaklarından Büyük Birlik Partisi Genel Başkanı Mustafa Destici'nin sanatçı Gülben Ergen hakkında yaptığı açıklamalar kamuoyunda geniş yankı uyandırdı. Destici yaptığı konuşmada Gülben Ergen'i sert sözlerle hedef aldı. Konuşmasında Ergen'in Adıyaman'da katıldığı bir etkinlikte halay çekerken tesettürlü bir kadının elini tutmadığını iddia eden Destici bu durumu ayrımcılık olarak nitelendirdi. Destici bununla da yetinmeyerek Ergen'in özel hayatını da hedef alan ifadeleri kullandı ve bizim analarımız, bacılarımız onunla halay çekmemesi gerekiyor dedi. Oysa söz konusu etkinlik Ergen'in kurucusu olduğu Çocuklar Gülsün diye derneği tarafından Adıyaman'da açılan anaokulunun açılışıydı. Bu okul Ergen'in Türkiye genelinde açtığı 60. anaokulu olarak kayıtlara geçti. Tartışmaların büyümesi üzerine Gülben Ergen sosyal medya hesabından iddialara yanıt verdi. Videodaki kadınla birlikte çekilmiş bir fotoğraf paylaşan Ergen şu ifadeleri kullandı. Benim için insanlar ikiye ayrılır, iyi insanlar, kötü insanlar. Elini tutmadığım kadın diye bir şey olamaz. İnsanları ne giydikleri üzerinden yargılamam. Kötü niyetinizde boğulun. Yaşanan bu tartışma siyasetin sanatçılar üzerinden yürüttüğü dil, kadın bedeni ve yaşam tarzı üzerinden yapılan ayrımlarla kamusal kutuplaşma tartışmalarını yeniden gündeme taşıdı. Bu olay bizden olanlar ve olmayanlar ayrımının ne kadar tehlikeli bir noktaya geldiğini bir kez daha gözler önüne seriyor.
Adı geçen kişinin hayatı ortada. Hayatı ortada. Daha doğrusu hayatsızlığı ortada. Her türlü ahlaksızlığı yaşamış hayatı boyunca.